Bu videoda Fortnite'ta P S beş üzerinde nasıl kişiselleştirilmiş bir nişangah elde edebileceğinizi göstereceğim. Bunu yapmanın iki yolu var. Ekranınıza yapıştırabileceğiniz bir çıkartma veya sticker satın almak. Ne yazık ki PlayStation konsollarımızda Fortnite'ta doğrudan kişiselleştirilmiş bir nişangah elde etmenin bir yolu yok. Diğer çözüm ise bir sticker satın almak. Sonrasında bu yöntemle devam edebiliriz ve görebilirsiniz ki bu sadece ekranınıza yerleştireceğiniz bir sticker. Daha sonra tek yapmanız gereken oyunun klasik nişangahını devre dışı bırakmak ve kişiselleştirilmiş nişangahı tam ekranın ortasına, tam buraya yerleştirmek. Kullanabileceğiniz birçok farklı sticker mevcut. Ve ikinci yöntem ise bazı özel monitörlerde bulunan entegre nişangah özelliklerini kullanmak. Örneğin burada L G'nin otuz yedi inçlik kavisli Zenith oyun monitörüne sahibiz. Bu özel ve oldukça yüksek performanslı monitörle birlikte entegre nişangah özelliğine sahip oluyorsunuz. Bu, hassasiyet için oldukça değerli bir yardımcı. Tek yapmanız gereken bu seçeneği doğrudan ekran ayarlarından etkinleştirmek ve bu özellik ana ekrana anında ve sorunsuz bir şekilde entegre olarak görüş alanınızın tam ortasında net bir şekilde beliriyor. Bu özelliği sunan birçok marka var. Bu tür özel bir nişangah kullanan birçok marka var. Bu yüzden bu özelliği sunan bir monitör aramanız gerekecek. İşte Fortnite'ta kişiselleştirilmiş bir nişangah elde etmenin farklı yolları bunlar. Eğer bu video işinize yaradıysa beğenmeyi, abone olmayı ve buna benzer daha fazla video için bizi takip etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.